Evet, Info Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Mert Yılmaz'la beraberiz. Hafta sonu sizin için özel bir video hazırladık. Hazırlıyoruz daha doğrusu. Ee, Mert hoş geldin.
Selamlar Sami'ciğim. Hoş bulduk.
Valla e, Türkiye'deki dövizin ya da özellikle doların, paranın e, volatilitesi düştüğünde bizim de böyle bir sakinleşeceğimiz tutuyor. Nasıl böyle hızlı yükselişler inince böyle bir anda böyle ateşleniyoruz ama böyle stüdyoda olmayınca biraz daha şey oluyor, sakin sakin geçiyor. Mert Yılmaz, hep böyle sinirli misin dostum sen ya?
İnşallah.
Yoksa ekrana mı böyle yansıyor?
Ya ben normalde sinirli bir... Şöyle söyleyeyim. Ee, gençliğimde sinirli bir adamdım. Ee, sonrasında yaşla beraber daha bir sakinleştim. Şu anda sinirli bir adam falan değilim ben. Yani hani beni yakından tanıyanlar zaten bilirler. Ben kolay kolay sinirlenmem. Ee, daha doğrusu sinirlenmeyi gerektirecek kişilerle ve ortamlarda olmamaya artık çalışıyorum. Sinirimi zıplatmaya gerek görmüyorum çünkü. Ama bir şey tavrım var. Ee, kimse yanlış anlamasın bunu. Bir hani eğriye eğri doğruya doğru demek. Karşındaki yani böyle bir grup var Türkiye'de. Sen ne anlatırsan anlat, o illa onun istediğini anlatmanı isteyen grup. Buralarda hani bu iş benle biraz şey girdiğinde, e, söz düellosuna girdiğinde oyun biraz sertleşiyor. Onun <laughs> farkındayım.
Mesela ben de şimdi seni çok yakından tanıdığım için mesela
Bu, buradan izleyenlere de izleyenlere de uyaralım. Yani e, söz düellosuna çok girmeyin arkadaşlar lütfen.
öyle öyle mesela ben mesela senden bir şey istediğin zaman diyelim ki e, olmayacaksa ve hani sen öyle bir düşündüğünde ikinci kez söylemiyorum ben. Diyorum ki yani zaten sinyalini verdi. Bir daha bunu talep edip adamı zıplatmaya gerek yok.
Ya bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten şu şeye çok üzülüyorum. Şimdi benim seninle bir dostluğum var.
Var.
Ben seninle her şeyi konuşurum. Sen benimle her şeyi konuşursun. Herkesin bir kendi sosyal çevresi var. Şimdi örneklemek için söylüyorum yani. Sosyal medyada bir şey yazıyorsun. Bir fikrini yazıyorsun. Şimdi eleştirmek, ya kardeşim bu benim fikrim bir kere. Zaten katılmak zorunda değilsin. İki daha basiti var. Fikirlerime katılmıyorsan da zaten beni takip etmek gibi zorunluluğun yok. Orada takip bırak bir tuş var. Basıyorsun. İşte bu kanal mesela bendeyken Ekonomi Tüp olmadan işte onu anlatma bunu anlat diyor. Kardeşim kanal benim yahu. Sana mı soracağım ne anlatacağım yani.
Evet.
Ben anlatırım. Sen istiyorsan dinlersin. Bir başka grup var. Sosyal medyada hayatın boyunca kadını ya da adamı tanımamışsın. Bir senli benli muhabbet var mesela.
Evet.
Ya arkadaşım ben tanımadığım kimseye böyle bir sen ben muhabbeti yapmıyorum yani.
İşte ben seninle bir şey yazışıyorum mesela. Oradan biri geliyor. Ya bir, bir nezaketle ya bir şeyle. Ha eleştiri var. Elbette hepimizin eleştiriye ihtiyacı var. Daha iyisini yapmaya ihtiyacımız var. Bu özel hayatımızda da böyle, iş hayatımızda da böyle. Tamam. Ama bir onun bir adabı var ya. Ya hakikaten onlara çok sinirleniyorum mesela yani.
Hakikaten mesela saygısızlığa asla tahammül edemediğini ben çok iyi biliyorum. Yani bu restoranda da olabilir, seyahatte de olabilir, toplum içinde de olabilir. Yani elinden gelse böyle silahların falan olsa böyle saygısızlık yapan insanları böyle yok edici şeklinde davranacaksın ama Allah bir sakinlik veriyor böyle o zaman da.
Yok o kadar değil ama ya, ya bak mesela şeye gerçekten ben çok sinirlenirim yani. Hazır e, böyle bir hafta sonu light bir şey olur. Benim için iyi ins- yani iyi insan olmak başka bir şey bir kere. Ya başarı başarısızlık ayrı hikayeler. Bir iş yaparsın başarılı olsun. Bir iş yaparsın başarısız olsun. Para kazanırsın para kaybedersin. Bunlar başka şeyler. İyi olmak başka, iyi insan olmak başka bir şey. Onun için herkesin bence iyi insan olmaya çabalaması ve iyi insan yetiştirmek için mücadele etmesi gerekiyor. Benim çok dikkat ettiğim şeydir mesela. Yani gidilen restorandaki oradaki servis yapan garson arkadaşla olan iletişim benim için çok kıymetli bir şeydir. Böyle bazı tipler vardır ya böyle biraz şey olur. Tavır nezaketsizliğe, saygısızlığa doğru gider. Ya kendi arkadaşım olsa da uyarırım ya da masadan kalkar giderim ben yani. Orada mesleği gereği sana hizmet eden, sana servis yapan bir insanla böyle bir konuşma tarzın olamaz kardeşim. İşte bir taksi şoförüyle böyle bir şey, bir üst perde halin olamaz yani. İnsanız ya.
Herkes işini yapıyor.
İnsanız. Ben info yatırımda genel müdür yardımcılığı yapıyorum. Şirket bana para ödüyor. Sonra o şirketten kazandığım parayla bir restorana gidiyorum yemek yemeye. Oradaki garson arkadaş da işini yapıyor. Bana servis yapıyor. Sonra evime gelmek için bir taksiye biniyorum. Oradaki arkadaş da evine ekmek götürmek için para kazanmanın mücadelesini veriyor. Bu afranız tafranız, bu kendinizi e, şey bulma hali, bir üst perdeden e, görme hali, üst perdeden konuşma hali, kendinizi farklı görme haliniz falan. Nedir arkadaş? Afranız tafranız kime kurban olayım ya? Vallahi bak bunlar acayip sinir oluyorum yani.
Bir de şu, şu var mı Mert, böyle hani mesela dost sohbetlerinde eğlenceli, çok eğlenceli bir adamsın. Böyle hani sürekli konuşmayan ama az konuşan ama acayip böyle dibine kadar milleti gömüyorsun yani mesela.
Eyvallah.
Kahkahalara boğuluyoruz. Ama böyle sürekli bır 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 konuşan bir adam değilsin. Ben çok konuşurum mesela. Beni biliyorsun. Ben de bu kendimi anlatayım böyle.
Estağfurullah diyeyim genelde.
Mesela ama böyle baktığın zaman böyle ilk başta böyle ilk tanı tanıyan insan böyle yani sert bir imaj görüyor. Sert bir yani şey bir, bir dakika hemen böyle. Bu aslında iyi bir şey de.
Ben memnunum ya o halimden. Açık söyleyeyim. Vallahi.
Bak soru sorarken bile biraz şey oluyorum böyle biraz düzgün cümlelerle sormaya çalışıyorum.
Şimdi bak, bence iki insan tipi var yani hayata bakışı itibariyle. Tanıdığı herkese limitsiz bir kredi açan ve hata yaptıkça ya da karşısındakinden hoşnut kalmayacağı davranışları gördükçe arasına mesafe koyan.
Evet.
Ben onlardan değilim. Ben tanıdığım herkese belli bir alanı açar. Ondan sonra hani resm, ya bir arkadaş diyebileceğim, bir dost diyebileceğim, bir sırdaş diyebileceğim pozisyona insanlar kendilerini getirirler ya da getirmezler. O insanların kendi tercih biçimi. Ama benim bir kere bence insanlar ne iş yapıyorlarsa yapsınlar. Bunu kendi kızıma da söylüyorum. Hakan'a da çok söylemişimdir kendi kardeşime. İnsanlar mutlaka insan biriktirmeli bir kere. Ben iş hayatının içinde de çok zor günler geçirdim. İşsiz kaldığım zamanlar oldu. Özel hayatımda çok zorluk çektiğim zamanlar oldu. Ama hep o biriktirdiğim insanlar hep beni ayakta tuttular. Yani maddi olarak tuttukları zamanlarda oldu. Manevi olarak tuttukları zamanlarda oldu. İki, ya birinden bir menfaat güderek bir iş yapmaya çalışmak ya da ona yaklaşmaya çalışmak bana çok ters gelen bir şey yani. Ben şöyle söyleyeyim. Menfaatim için ben her, yani kimseden bir şey istemedim desem çok abartı olmaz. Belki istediğim bir şey olmuştur. Çok ufak tefek mikro manada. İşte mesela bizim bir grubumuz var. Sadi Hoca var, Burak Hoca var, Erhan Hoca var, Ege Hoca var, Mafi abi var, Mafi Hoca var, Hakan var. Pek çok arkadaşımız, hocalarımız, isimlerini unuttuğum arkadaşlarımız var bu arada. Kusura bakmasın. Serdar Pazı var, Arda Tunca var. Biz gidiyoruz. İnsanlar diyor ki işte ne kadar çok ekonomi konuşmuşsunuzdur işte. Ya gerçekten biz ekonomi falan konuşmuyoruz. Biz dört saat oturuyoruz. O zaman restoranlar açık. dört saat oturuyoruz, yiyoruz, içiyoruz.
Ah, ah.
Bir, bir yarım saat ekonomi konuşuluyor. Ondan sonra hayata ilişkin gırla, şakalar, espriler bilmem ne. En sonunda ortaya hesap geliyor. Herkes kendi payına düşen hesabı ödüyor. Ve hepimiz dağılıp evimize gidiyoruz. İlişkiyi bir menfaat odaklı, menfaate dayalı değil de menfaatsizce yürütebiliyorsan çok kıymetli bir şey bence bu. Yani ben,
Peki seni en çok ne mutlu eder Mert? Yani en çok seni ne mutlu eder? Ne olursa mesela çok mutlu olursun. Bir de mutluluğunu böyle belli eder misin, gösterir misin? Mesela ben böyle oh oh gülerim, oynarım.
yok çok yok yok çok belli etme. Ya çok şeyden mutlu olurum canım. Yani e, ya kızımın mutluluğundan çok mutlu olurum bir kere. Arkadaşlarımın mutluluğundan, başarısından, e, çok mutlu olurum. Arkadaşlarımla bir masada oturup sohbet edebilmekten, keyif yapabilmekten çok mutlu olurum. Sevdiğim yerlere, istediğim yerlere gitmekten. Yani ben genelde mutlu olurum yani.
Özgürlüğü seviyorsun.
Herkes özgürlüğü sever canım.
Güzel.
Herkes özgürlüğü sever. Ha tabii yani dünyanın koşulları, özgürlük, yani özgürlüğü sevmek maalesef bugünün dünyasında hani özgürlük tanımının ne olduğuyla da ilgili bir şey bu. Hani canın istediği anda istediği şeyi yapabilme biraz da finansal özgürlük, ekonomik özgürlükle de ilgili bir şey.
Doğru.
Ama bence insanlar e, kendilerini mutlu edecek bir şey bulabilirler. Mutlaka çok ekonomik manada da sosyal manada da çok zorluk çeken insanlarımız var maalesef. Dünyada da var. E, ama insan bence e, mutluluğu bulabilir ya. Bu, bu felsefeye de ben e, hani böyle çok gençliğimden beri böyle gelmedim açıkçası ama benim hayatımdaki dönüm hikayesi babamı kaybetmemdir. Yani e, ondan sonra hani derler ya e, erkek çocuk babasını kaybedince büyürmüş diye. Hakikaten doğru sözmüş o. E, ondan sonra hayata biraz daha farklı bakıyorsun. Eskisi kadar sinirlenmiyorsun. Eskisi kadar üzülmüyorsun. E, ben de öyle oldu. Daha çabuk insanlardan vazgeçmeyi öğrendim. Yani o zor günlerde yanında olmayan insanın zaten iyi günde olmasına gerek yok. Yani ben bir yere gidip yemek yiyecek olursam zaten bir sürü arkadaşımla bunu yapabiliyorum. Önemli olan onların hangileri benim zor günümde yanımda. Buradan başlayınca insan elemeye başlıyorsun. Eledikçe bunun üzerinde aslında farkına varmadığın bir yük olduğunu, seni kamburlaştırdığını görüyorsun mesela. Yoksa her şeyden mutlu olursun abi, ne olacak yani? Biz seninle oturup e, şurada kahve içtiğimizde de ne kadar eğlendiğimizi biliyorsun yani.
Tabii canım. Tabii.
Yediğimiz yemekle, içtiğimiz e, kahveyle, kullandığımız arabayla bir ilgisi var mı yani? Ya da kolumuzdaki saatle, ayağımızdaki pantolonla.
Yok, kesinlikle.
Maksat muhabbet olsun yani.
Biz de dedik ki maksat muhabbet olsun. Bir de para para konuşacak değiliz arkadaşlar. Yani bizim de hakikaten bu anlamda sizlerin e, aslında hayat felsefelerini, dünya yaklaşımlarınızı, çünkü insanlar, e, sizler rol modelsiniz e, toplumda. Özellikle genç nesil çok severek takip ediyor. Hep böyle dolardan, borsadan bahseden Mert Yılmaz'ı aslında biraz daha tanımak istedik.
Estağfurullah. Katkımız oluyor.
Ve hafta sonları da böyle light sohbetlerle biraz daha e, keyifli geçirelim size. Çünkü le- lezzet, lezzetli sohbet lezzetli adamlarla yapılır.
Ya iz, iz, iz,
Yani bu çok güzel.
eyvallah. İznin olursa bir şey daha söyleyeyim. Ben biliyorsun sen de yaptın.
Tabii tabii.
Ben de e, üniversitede hocalık yaptım. Zaman zaman farklı üniversitelere konferanslar için de götürürler. Bence toplumun buradan kendine bir mutluluk çıkartması lazım. Bu bugünün koşullarında çok zor. Psikolojik olarak yani bir salgın döneminde bunu yakalamak çok zor. Ekonomik olarak bunu yakalamak çok zor ama e, insanların bence biraz e, tahammül sınırlarını yukarı çekmeleri, biraz birbirlerini dinlemeyi öğrenmeleri, unuttular çünkü. E, ben hep öyle anlatıyorum ya, Türk, Türkçe'de sözlükten üç tane şey kalktı yani. Bilmiyorum, özür dilerim ve teşekkür ederim. Bu üç kelime kalktı. Kimse bunu kullanmıyor yani. Biri birine bilmiyorum dediği zaman da şey gibi böyle uzaylı gibi bakıyorlar. Bence hani demin dedim ya, e, insan biriktirmek, varlık orası bence en önemli varlık. Ama o insanı biriktirirken de hep aynı tip insanı da biriktirmemek lazım. Farklı zevkleri olan, farklı görüşleri olan, farklı inançları olan. Ben işte onun için üniversiteye gittiğimde hep onu anlatmaya çalışıyorum gençler. En son konuşmanın sonunda buraya da böyle denk gelsin. İnsanın önce kendini zenginleştirmesi lazım. İçini. İçini de ancak çevrendeki farklı insanlarla, farklı renklerle zenginleştirebilirsin. Kimin içki içtiği seni ilgilendirmiyor. Kimin başının kapalı olduğu, kimin mini etek giydiği, kimin inancı, kimin mezhebi, etnik kökeni kimseyi ilgilendirmiyor. Bir tek parametre üstünden bakacaksın. İyi insan mı değil mi? Aksine ne kadar farklı görüşten insan varsa etrafında o kadar zenginsin. Türkiye bence öyle bir hale geldi. Sürekli kendisi gibi konuşan, kendisi gibi anlatan, her şey kendi baktığı açıdan bakan ve karşıdan gelen ya bir dakika arkadaşım bu hikayenin bir de bu şey var ya, bir de bu açısı var. Buradan bakalım dediğinde yok öyle değil diye böyle bir istemüzik grubu var. Böyle böyle insan gelişmez. İnsanın gelişmediği yerde toplum gelişmez. Toplumun gelişmediği yerde de devlet niye gelişmiyor diye de zaten sorma hakkın kalmıyor o zaman. Hani o meşhur laf var ya, bir kere senin yayında söylemiştim galiba. Ee, yani yapısal reform, yapısal reform. Abi herkes bir kendinden başlasın ya yapısal reforma. Hiç mi yanlış yaptığın şey yok? Hiçbir kendine bir eksikliğin yok mesela. Onu onarmaya bir çalış. Söylemesi o kadar kolay ki. Yap bakalım. Ha, atıyorum sigara içenler bıraksınlar mesela sigara içmeyi yani.
Evet.
Ne bileyim hızlı araba kullananlar kullanmasın.
Aynen öyle.
Küs olanlar barışsın mesela. Yani yap, bir şey dönüştürmeye çalışmak lazım burada. Ama maalesef öyle olmuyor. Daha çok konuşuruz.
Çok teşekkür ederim. Böyle maksat muhabbet olsun.
Vallahi ben çok teşekkür ederim.
Böyle de bir lezzetli sohbet edelim istedik.
Seninle bu kadar keyifli bir sohbet edecek pek aklıma gelmezdi.
Parasız pulsuz bir sohbet.
<laughs> Eyvallah.
<laughs> Görüşmek üzere. Abone olun arkadaşlar.
Sevgiler.
Bizleri beğenin.
İyi hafta sonları.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Görüşmek üzere.